Merhaba arkadaşlar, nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Bugün topluluk sekmesinde yayınladığım gibi sizin sorularınıza cevap vereceğim. Merak edilen sorular olduğuna eminim zaten. Çünkü baktım bir bayağı da merak edilen sorulardan sormuşsunuz. Kesinlikle diksiyon kursuna gitmem <laughs> lazım benim. Evet arkadaşlar, şimdi ilk sorumuzla başlayalım. İlk defa Türkiye'de böyle bir anime yapılıyor. Ekip olarak nasıl hissediyorsunuz? Ekip olarak bayağı heyecanlıyız. Hatta e, şöyle diyebilirim. Benim heyecanım diğer arkadaşların heyecanının yanında sönük kalıyor. Ekip olarak çok mutluyuz yani. Böyle bir proje yapabiliyor olmak bize öyle bir mutluluk veriyor ki anlatılamıyor kısaca. Yani Türkiye'de böyle bir şey zaten seri olarak yapılmayı düşünülen bir şey değildi. Ama biz bir ilk atalım dedik, bir şey yapmaya çalışalım dedik. Başladık yani, bir yerden başladık, ilerlemeye çalışıyoruz şu anda. İkinci sorumuza geçelim. Bu animeyi neden yaptınız? Yani bu fikri kim öne sürdü? Konusunu falan nasıl seçtiniz? Şöyle diyebilirim, bunun aslında uzun bir hikayesi var. Çünkü ben bunu ortaokul yedinci sınıftan beri planlıyorum bu animenin konusunu o zaman başladı. Ben bir anime yapmak istiyorum, nasıl yapabilirim diye düşünmeye o zamanlar başlamıştım. Çünkü benim çizgi filmleri, animasyonları o nasıl yapıldığı ile ilgili büyük sorularım vardı. Büyük merak, merakım vardı. Ben de bu sorulara yanıt alabilmek için bayağı bir araştırma yapıyordum. Ne yapılıyor, ne ediliyor. İlk başta öğrendiğim şeylerden kendime çıkarımlar yaptım. Ve çizimimi geliştirmeye çalıştım. Çizimimi geliştire, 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 geliştire belli bir seviyeye geldim. Tabii daha da gelişmeli bir sürü alanım var. Daha çok fazla gelişmem lazım. Şu an profesyonel animatörlerin yanına yaklaşamam tabii. Ama hedefim onlara bir gün yaklaşıp hatta onları geçebilmek. Hedefim o. Çok istediğim bir şey bu. Bu fikri kimin öne sürdüğü şöyle diyebilirim. Bu fikri ilk başta ben öne sürdüm. Yapımcı olarak ben öne sürdüm. Ta yedinci sınıftan itibaren ilk ben öne sürdüm. Arada arkadaşlarım falan desteklemişti o zamanlar beni. Hani ne yapalım, yardım edelim konusunda, hikayesinde yardımcı olalım. Neler yapabiliriz, neler edebiliriz. Yani o zamandan bu zamana zaten hikaye bayağı bir varyasyona uğradı. Bayağı bir değiş, hatta kökten bir değişikliğe uğradı. İsminin nasıl bulunduğu şöyle diyebilirim. Normalde bizim ilk öne sürdüğüm hikayede ismi Beyond, yani Tanrı'nın ötesindeydi. Tanrı'nın ötesinde hikayesini hatta bayağı bir uğraştım, böyle şey yaptım ama sonucu bir yere bağlayamıyordum bir türlü. Ayrıntısına kadar girdim ama sonucu bir türlü bağlayamıyordum. Saçma sapan bir yere çıkıyordu. Ben de sıfırdan bir arkadaşım vardı, animasyon yapan yabancı bir arkadaşım vardı. Dedim hani yardımcı olabilir misin hikaye konusunda? Ne yapalım, ne edelim? Ben çünkü aklıma başka bir şey gelmiyor. O da dedi ki sıfırdan başlayalım. Yeni bir hikaye oluşturalım dedi. Tamam dedim. Kendisiyle beraber yeni bir hikayenin ta- tabanını oluşturduk. Temel temel kısmını oluşturduk. Sonra ben birkaç tane değişiklik falan yaptım tabii ondan sonra ama bu Given Heart, Given Heart Beyond, Beyond God'ın önündeki Given Heart'ın nedeni de odur. Yani normalde bizim ana seri Beyond God, sadece Beyond God'tı. Ama Given Heart'ı arkadaşım düşündüğü için onun da emeğini boşa saymamak için ben Given Heart Beyond God yaptım hikayenin, animenin ismini. Konusunu zaten nasıl seçtiğimizi az önce söyledim. Konusu, konusu hakkında da bir bilgi vereyim. Başlangıç olarak bir intikam hikayesine bağlı. Başlangıç olarak diyorum. Başlangıç olarak bir intikam hikayesinden başlıyor. Ama sonrasını zaten söylemeyeyim, spoiler olmasın. Farklı farklı yerlere gidiyor. Ekipçe ortalama kaç yaşındasınız? Yeni bir soru. Kaç yaşındaki insanların bu kadar profesyonel şeyler yaptığını merak ediyorum sadece. Çok teşekkür ederim bu arada profesyonel gördüğün için bu projeyi. İşte teşekkür ediyorum. Şöyle söyleyebilirim.
Ekibimizin ortalama yaşı on altı ile yirmi arasında değişiyor. Son olarak sizin en büyük takipçilerinizden biri olarak arkanızdayım, seviyorsunuz. Çok teşekkür ederim. Çok teşekkür ediyorum. Destekleriniz bizim için çok önemli. Kalbimin en içten yerinden teşekkür ediyorum sana. Ve bizi takip eden herkese. Şimdi diğer bir arkadaşımızın sorularına bakalım. Animeniz bittiğinde nerede izleyebilirim? Nereden izleyebilirim? Şöyle diyeyim. Biz başta bir web sitesi kurmaya çalıştık. Web sitesi oluşturmaya çalıştık. Çalıştık dedim çünkü biliyorsunuz web siteleri bir bütçe gerektiriyor. Bizde de şu an gerçekten bütçe yok. Yani az bütçe falan diyemiyoruz. Bütçe sıfır, sıfır yani. Sıfır olarak gittiğimiz için biz web sitesi de oluşturamadık. O yüzden YouTube'da yayınlayacağız. YouTube'un politikalarına uygun bir şekilde yayınlamaya çalışacağız. Bir süre böyle. Ondan sonra belki seriden bir gelir elde edebiliriz ya da bir şey olabilirse. Serimizi tabii geliştirmeye çalışacağız. İşte ses aktörlüğünde geliştirmeye çalışacağız. Animasyonda geliştirmeye çalışacağız. Çünkü animasyonda şu an tek başıma çalışıyorum. Arka plan, animasyon, After Effects gibi konular tamamen ben bakıyorum. O yüzden bayağı da bir uzun süreç geçiyor. Diğer sorumuza geçelim. Ne tür bir anime olacak? Ne tür anime derseniz daha çok shonen tarzı olacak. Cevaplarsanız çok sevinirim. Animenizi yakından takip ediyorum demiş arkadaşımız. Çok teşekkür ediyorum. Çok teşekkür ediyorum. Şimdi diğer bir arkadaşımızın sorularına bakalım. Animenizin konusu ne demiş o da. Ben bir daha senin için bir daha tekrar edeyim. Animemizin, animemizin konusu başlangıç olarak intikam hikayesinden başlıyor. Yani intikam olayından başlıyor. Tabii biz şöyle bir durum da var. Animeyi başlattığımızda animenin ilk bölümünde falan, şunu da açıklamasını yapayım. Biz her şeyi ortaya koymayacağız. Yani bayağı bir gizli olaylar falan olacak. Yani her şeyi birinci bölümden ortaya çıkartmanız pek mümkün olmayacaktır. Onu da söyleyeyim. Anime kaç bölüm olacak? Anime her bir sezonunda on iki bölüm olmasını hedefliyoruz. Her bir bölümde yirmi dakikayla bir on iki dakika arası bir şey olacaktır. Kendi grubumuzu, animasyon, animatörlerimizi falan aldıkça, geliştirdikçe kendimizi tabi bu sürede artacaktır. Hem de hızlı bir şekilde gelecektir bölümler. Diğer bir soruya geçelim. Bu arada sorduğunuz, sorduğunuz sorular için hepinize teşekkür ediyorum. Bunu da bir araya sıkıştırayım dedim. Birinci bölüm yaptığınızda gönderir misiniz? Yani birinci bölüm direkt yapıldığında zaten bir süre geçtikten sonra bir, bir, bir iki gün falan geçer büyük ihtimal. Yani biter bitmez göndermeyeceğiz. Böyle bir e, premiere falan sokarız büyük ihtimal. Büyük ihtimal diyorum ama yayınlama ihtimalimiz de var illaki. Ama tabii tahmin edeceğiniz gibi bizim de yoruluyoruz. Bu işi yaparken bayağı bir yorucu oluyor. Hem takım arkadaşlarım olsun hem ben olsun bayağı bir yoruluyoruz. Onların da emeği çok büyük. Çok çok fazla büyük hem de. Çünkü ben tek başına yapılacak bir iş değil bildiğiniz gibi anime yapımı. Hani bir çizim sadece çizimle bitmiyor olay. Ya da bir animasyonla sadece bitmiyor. Bunun seslendirmesi, müziği, ses efektleri, özellikle sound design'ı, bayağı bir evresi var. O yüzden onlara da buradan sonsuz teşekkürlerimi, sonsuz teşekkürlerimi iletiyorum. Ne zamana birinci bölüm biter? Heh. İşte zurnanın zırt dediği yer arkadaşlar. Çünkü biz de tam olarak bilmiyoruz. Yani bir bu yıl içerisinde bitirmeyi planlıyoruz. Tabi animatör sayımız, bunu her dakika söylüyorum. Tabi sıkıldınız bunu büyük ihtimal duymaktan ama tabi bu kritik bir nokta olduğu için ben de birkaç animatör arkadaşa falan yazıyorum arada, böyle hani araştırıyorum, bakıyorum animatör arkadaşlara ki yardım edebilirlerse projemizin hızlı bir şekilde bitebilmesi, daha hızlı bir şekilde en azından bitebilmesi için. Ne zamana birinci bölüm biter sorusuna gerçekten bir yanıt veremiyorum ne yazık ki şu anda. Yani net bir tarih veremiyorum. Ama en kısa, en Kaliteli bir şekilde en kısa zamanda yapmaya çalışacağız. Evet, sorularımız bu kadardı. Bu sorduğunuz sorular için hepinize çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Soran ve merak eden herkese çok teşekkür ediyorum. Hepinize iyi günler diyorum. Diliyorum. Dil diyorum diyorum. He. <laughs> Hepinize iyi günler diliyorum. Sağlıcakla kalın, sağlıklı kalın, hoşça kalın. Bay bay. Nasıl bir sondu be bu?